Gördün mü çöpleri?
Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemalyeğin'de ve daha
6.
Bugün 29 Ekim 2022'de Cumhuriyet Coşkusunu yaşamak üzere Sivrihisar Havacılık Merkezi'nde toplandık. Burada her sene düzenlediğimiz geleneksel Cumhuriyet Fotoğrafı etkinliğimizin 9. kez düzenlemiş olduk. Binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen bu etkinlikte büyük bir ay yıldız fotoğrafı çiziyoruz. Hilali binlerce kişinin katılımıyla oluşturuyoruz. Ayrıca yıldızı da Türkiye'nin ilk profesyonel kadın akrobasi pilotu Semin Öztürk Şener'in akrobasi uçağı oluşturuyor. Fotoğraf çekiminin ardından da Semin Öztürk Şener muhteşem gösterisiyle gökyüzünde hayranlarına güzel bir akrobasi uçuşu gerçekleştirdi.